Papayı alıkoyanlar Serkan Çilesiz'in karısını Türkiye ile Almanya niye koruyor lan? Hı? Kötü olan. Kaç kilo kokain size verdiler? Hı? Amına koyduğumun pedofil organ mafyası Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya. <laughs> Kurtarsın bakayım o <laughs> maymun suratlı sizi. Nasıl kurtaracağını. Ulan o karı Barack Obama'nın ailesini öldürecekti. 94'te İspanya'da. Ku Klux Klan'mış. Sikeyim sizin Ku Klux Klan'ınızı, sikeyim sizin Hells Angels'ını, sikeyim sizin topunuzu, tüfeğinizi amına koyayım. Böyle yavşaksınız işte siz, başka bir şey. Sizin gibi iki ülkeye sırf yavşaklık yakışır. Başka hiçbir şey yakışmaz. Çünkü yavşaksınız oğlum. <laughs> Yavşak olmasaydınız benim dediğim kişileri 32 seneden beri koruyacağına tutuklardınız. Bir de aileme para vermişler. Onu vermişler. Yok savcı yapmışlar. Yok hakim yapmışlar da ben kimi İspanya'da öldürdüm. Ben kimi İtalya'dan İspanya'ya kaçırdım. Ben kimden Srebrenitsa'ydım diye öğrensinler. Bu kimlerle o suçları yapmış diye. Bir de gitmişsiniz sülalemi kandırmışsınız. Piçsiniz oğlum siz. Lan siz bilmiyor muydunuz? Aile üyeleri karıştırılmaz. Kim olay yerindeyse onlara sorulur. Ben İspanya'daydım, reddediyorsunuz. Yok ben İspanya'da değildim diyorsunuz. Halbuki polislerle birlikte adamları tutuklattım. Ayın 9'una kadar. Polislerde ismim var, her şeyim var. <laughs> Türkiye'den Almanya'da hala yalan söylüyor kancık orospu gibi. O yalanları yemedi. Şimdi İtalya'daymışım ben. Vatikan'da görmüşüm ben. Hangi amına koyduğumun piçi yalan söyledi lan? He? Hepsinden şikayetçiyim, ben Vatikan'a gitmedim. Bu bir. İki, Yugoslavya'ya da gitmedim. Sizin kaç yüz kişiyle suç ortaklığınız var? Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya. He? Kötü olan. Anlat bakayım. Kim kurtaracak lan sizi? Çaldığınız paralarla silah alacaksınız, alıyorsunuz. Dünya Savaşı'na hazırlanıyorsunuz. Millete soykırım yaptığınız için 94'te İtalya ile İspanya'ya. Ulan o silahlarınızı zataletten bir bup diye kapatacaklar. Ondan sonra elinizden yilte yilte götürürsünüz o silahları. <laughs> Enayi kuş beyinler sizi.
Türkiye ile Almanya bütün dünyayı korkutuyormuş. Lan siz korkutsanız korkutsanız ha, küçük çocukları korkutursunuz, alıkoyur, tecavüz edersiniz. Başka bir bok yapamazsınız. Size kanınızda var o teröristlik. Sizi yetiştirmişler öyle pisliğe. Ya. Öyle pisliğe sizi yetiştirmeseler de ne yalan yemin ederdiniz ne de suçluları korumak için her suçu yaptınız yani. Düşünsene. Her suçu. Onun için size büyük ceza basmaları lazım. Ben işte büyük ceza bassınlar diye ben de bütün dünyaya iletiyorum işte, ne oldu, ne geçti yani. Siz o uyuşturucularla ya da paralarla sizin akrabalarınızı, sülalenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu satın alıp sikebilirsiniz. Başkasını sikemezsiniz siz. Çünkü siz öyle insanlarsınız. Pedofil amına koyduğumun organ mafyası. Pedofilsiniz oğlum siz, pedofil. Sizin alnınızda pedofil yazıyor. Onun için bir insan olarak Türkiye ile Almanya bu naletten, bu pislikten kurtarmak lazım milleti. Çünkü neden? Türklerle Almanların ismini pis ediyorsunuz. Biliyor musun? Yurt dışına gitti miydi, bir yere gezdi miydi diyecekler, aa bu Türk, aha, ha, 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 bunu <laughs> böyle pedo ya da organ mafya ne bileyim neyse. Dünyanın en nalet pislik insanlarıymışsınız. Ben ne kadar seviniyorum her şeyi medya üzerine paylaşabildiğimi. Ya. Düşünsene lan. Uyuşturucu sapığı pedofil mafya için Almanya'da hakimler Türkiye'deki kaymakamlıkta, devlet dairelerinde çalışanlar bir oluyor. Adamları kurtarmak için her şeyi yapıyorlar amına koyayım. Düşünsene bak, o da sırf bir kişi ha gene. Siz ne bok olduğunuzu kendi kendinize ifade etmişsiniz daha. Niye milleti kandırıyorsunuz da yok yalan söyle de o yapmış da isim değişikliği yapalım da ondan sonra diyelim ki ya ailesi isim değişikliği yapıyor. Ulan benim ailem İspanya'da mıydı? Yok. Siz hem İspanya'dayken hem İspanya'da isim değişikliği yapmışsınız. Hem Almanya'dayken Almanya'da isim değişikliği. Türkiye'de isim değişikliği. Hep ailemin üzerine atmak için. Ailemden de almışsınız birkaç tane enayi. Onları da kandırmışsınız. Gel sizi polis yapalım, savcı, hakim yapalım da ailenizdeki üyelerinizdeki de ceza indirimi olsun. Lan neyin ceza indirimi olacak? Onlar olay yerinde değil ki. <laughs> Sen git ananın amına ceza indirimi ver. Götü olan. Ya.
Onları da kullanmış, kullanıyorsunuz işte da yalancı şahitlik yapsın diye. Sonradan da Dünya Savaş Mahkemesi soracak Türkiye'nin Almanya'ya. Siz ne yaptınız? Ya ne yapalım, adamın ailesi öyle istiyor, öyle yapıyor. Öyle olur mu lan? Ne? Amına koyduğumun pedofil organ mafyası sizi. İşte bazen gerizekalı numarasına yatmak iyi oluyor, biliyor musun? Sizin gibi profesyonelleri yakalamak için bazen enayi rolüne yatmak lazımmış.